Demiş ki miras ile ilgili danışma için avukata mı gitmeliyiz? Ücretsiz yararlanabileceğimiz bir kurum ya da kuruluş var mı demiş.
Hiçbir davada Türkiye'de avukat tutma zorunluluğu yok.
Evet.
Böyle bir şart yok. Eğer durumunuz yoksa muhtarlıklardan ve kaymakamlıklardan alacağınız durumu yoktur belgeleriyle barolara başvurarak bütün ülkedeki her ilin barosu size CMK ceza ile ilgili ve HMK dava ile ilgili adli yardım talebinde bulunursanız uygun görürse avukat verir. Bu avukat meslektaşlarımız da sizin davanızı başınızdan sonuna kadar layık veçile yerine getirirler.
Evet.
Bu bir zorunluluk mu? Değil. Ama bu şunun gibi bir şey. Boğazım çok şişti. Ben kendi kendimi aktardan tedavi edeceğim. Başarısı olabilirsiniz. Çok başarılı da olabilirsiniz.
Risk almış olur.
Bu kendi ameliyatını kendim yapacağım gibi bir şeydir ama zorunluluğu yok.
Evet.
Ben, affedersiniz, bunlar hep hayati tecrübelerimizin aktarılması seyircilerimize.
Şimdi buyurun. Evet.
Seyircilerimize bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum Tuğba Hanım.
Buyurun hocam.
Şimdi bizde şöyle bir yerleşmiş adet var, inanın. Elindeki kağıdı getiriyor vatandaş dolaşırken, ondan sonra bir avukatın yanına giriyor, ona giriyor, oradan çıkıyor, o tarafa giriyor, 5 kuruş para pul vermiyor. Böyle olunca şu gerçeği unutmamalı sevgili seyircilerimiz. Avukatlara, serbest çalışan avukatlara devlet maaş ödemez. Hakimin, savcının nesi vardır? Maaşı vardır, maaş kartı vardır. Yılbaşında şöyle ATM'ye sokar, oradan maaşını alır. Tamam. Ama avukat ne yapıyor? Maaşı devlet vermediği için meslekte bilgisini dağıtarak oradan ekmek parasını kazanıyor. Adam evini geçindirecek. Kusura bakmasın herkes. Vergisini verecek, primini ödeyecek, yanındaki adamın elektriğini, suyunu vesairesini ödeyecek. Çözüm. Sen şimdi geliyor mesela herkes 800 bin liralık bilmem 10 tane dairelik mevzusunu konuşuyor. O da diyor ki geçerken şöyle uğradım bir Bedrettin Bey, şöyle olursa ne olur? Bir cümle rica ediyorum, bir cümle. Ya kardeşim senin dediğin o cümleyi ben 44 yıldır bu meslekteyim, kafayı kaşıyorum bazen ne olacak diye. O kadar basit mi? Buradan şuraya gelmek istiyorum. Bir kere siz ciddi olacaksınız ki avukatınız da ciddi olsun.
Evet.
Çözüm. Önceden bir randevu alın. Deyin ki ben filan gün müsaitse geleyim efendim, bir. Geldikten, bir dakika tabii.
Geçiyordum uğradım yapmayın.
Geldikten sonra benim danışma ücretim ne kadar? Adamı yemezler. Belli danışma ücreti var. Onu da verirseniz, benim konum şu derseniz, avukatınız orada hazırlık da yapar size. Der ki ha, bu benimle şu konuyu konuşacak. Şöyle hafızasını tazeler. Siz oturduğunuzda kendini bilen orada avukat arkadaşımız öyle hikaye dinler gibi dinlemez. Notlar alır, sorular sorar. Sizin tabiri caizse kan muayenesi yaptırdığınız gibi, film çektirdiğiniz gibi bütün doneleri aldıktan sonra size der ki şu hakkınızı şöyle var veya böyle yok. Şunu yapın, böyle yapmayındır. Öyle yapmaz da efendim ben buradan gidiyorum avukata niye para vereceğim? Yoldan geçerken öyle dedim. Zaten bir cümle derseniz o da size bir cümleyle cevap verir.
Ve sizin en önemli haklarınız kaybolur. Onun için her şeyin usulü var.
Evet.
Biz avukatlar olarak Ferru Hanım'la Almanya'da konferanslar verdik. Oradaki arkadaşlar ne yapıyor? Saati koyuyor müvekkiliyle konuşurken buna göre ücret yapıyor. Bunu derken avukatlar da işin tadını kaçırmamalı ama müvekkil de tadını kaçırmamalı. Sen ciddi olmalısın, ben de ciddi olayım.
Kesinlikle.
Başka çaresi yok.
O yüzden ben